Vallahi ben ne iktidar, iktidarla beraber kazandım ne de Cumhurbaşkanıyla kazandım. Yani daha doğrusu kazandığım bir şey yok. Dolayısıyla kazanmadığım bir şeyi de olmayan bir şeyi de ben kimseyle paylaşmam. Külfete gelince külfeti e, yandaşlarıyla, hani beş tane müteahhit var ya, bölgeci müteahhitle, ben öyle diyeyim, hemşerici bölgeci müteahhitlerle paylaştığı zaman ceremesini de eksiğini gediğini de onlardan çıkartacak. Yani ihaleleri kime verdiyse, özelleştirmede bütün kurumları, TEDAŞ'ı şunu bunu kime verdiyse, kimlerle beraber yol yürüdüyse onlardan paylaşacak. Bana bir şey vermedi. Bana bir şey vermedi ki bir şey istesin. Altınım yok, olsa da vermem.
Şimdi bunların hepsi oldu abi.
Tamam.
Şimdi ben mesela olmadı deseydim sana muhtemelen böyle bir şey yerine başka bir şey sorardım.
Evet. Evet.
Bunların hepsi Türkiye'de şu anda yaşanıyor, yaşandı da.
Evet, yaşanıyor, evet.
Yani az önceki abi de geldi ya, söylüyorum. Bu söylediklerin hepsi var, yaşanıyor Türkiye'de.
Şunu da var zaten var, evet. Aşikar şunu da söyleyeyim. Bakın siz gazetecilik yapıyorsunuz. Zannedersem sosyal medya üzerinden yapıyorsunuz.
Evet abi.
Hangi siyasi görüşten olursa olsun gazeteci bağımsız olmadığı müddetçe bu halk ayağa kalkamaz. Bir, ben siz taraflısınız demiyorum.
Diyebilirsin.
Taraflı yok diyebilirim de. Bilirsem derim, bilmezsem diyemem.
Ama ben...
Gazeteci bağımsız olmadığı müddetçe bu toplum hiçbir zaman için ayağa kalkmaz. Bir adalet, iki gazetecilik. Bu dürüst yapılacak, doğru yapılacak, yerinde yapılacak, hile hurda olmayacak, eksiltilmeyecek, fazlaltılmayacak. Bak ben açık konuşayım. Açık konuşayım. Ben Fox Haber'i de izliyorum. A Haber'i çok az izliyorum. Ben bu haber kanallarını niye izliyorum biliyor musun? Hangisi hangisinin yalanını söylüyor, hangisi hangisinin açığını kapatıyor. Bunu ortaya çıkarmak için. M H P'li ülkücüyüm ben, Cumhurbaşkanlığında da oyumu vereceğim kişiyi de söylüyorum. Fatih Erbakan'a vereceğim. Vekillikte de benim istediğim doğrultuda hareket ederse partime vereceğim vekillikte. Anlatabildim mi? Benim ufkum geniş. Yani sağ seçmen, bak bunu şöyle söyleyeyim. Solcu olsaydım Muharrem'e verirdim. Muharrem İnce'ye verirdim.
Cumhurbaşkanı diyor ki biz aynı gemideyiz.
Evet.
Devletten...
Yok, aynı gemide değilim ben. Ben aynı gemide olsaydım benim de oğlu gibi gemilerim olurdu. Aynı gemide değiliz. Aynı gemide değiliz. Olmamız imkansız. Hanımefendinin kullandığı Hermes çantayla, koluna taktığı saatle Öznur Çalık'ın milletvekilinin giydiği yirmi beş bin liralık ayakkabıyla benim işim yok ki. Olmadı ki. Olamayız ki. Ya dün akşam bak dün akşam bazı bir paket programlar açıkladı. Cumhurbaşkanı açıkladı. Açıkladıktan sonra ne dedi? Niye alkışlamıyorsunuz ya beni dedi. Evet. Ya beni sevin diyor. Benim ihtiyacım var sevgiye diyor. Alkışlayın beni diyor. Ben varım, ben, ben diyor. Her şey ben diyor. Bak AK Parti'ye de iki bin on ikiye kadar oy vermiş biriyim. Verdim, vallahi verdim. İlk önce milletim, sonra Allah beni affetsin.
Pişman mısın abi? Pişman mısın?
Açıkla pişmanım tabii. iki bin on üçte dört bakanın, yolsuzluğa bulaşan dört bakanın hakim önüne çıkarmadı ya, o gün Tayyip Erdoğan bitti benim için. O gün bitti. on ikide bitti. Açık konuşuyorum. Bak oy da vermişim. Çok net konuşuyorum. Anlatabildim mi? Ya burada saysam anlatabildim mi? Ya sosyal medyayı da siyaseti de çok iyi takip ediyorum. Yıllardan belli takip ediyorum. Yani ben burada konuşsam ucu bucağı farklı noktalara gidecek. Ondan sonra Silivri soğuk diyecekler. Anlatabildim mi? Ha korkum yok. Ben de Erzurumluyum, dadaşım.
Hiçbir korkum yok. Ama anlatabildim mi?
Abi hakaret etmediğin sürece yapılan her türlü hukuksuzlukta senin arkanda oluruz.
Yok, hakaret yok. Yok, biliyorum hakaret etmedi, hakaret etmediği müddetçe hakaret etmeye gerek yok.
Görüşün ne olursa olsun. Bak çok net söylüyorum.
Benim sizden bir isteğim var herkesten. Bu memlekette bir adalet, iki gazetecilik, medya bağımsız oldu mu bu ülke ayağa kalkar. Bu kadar.
Eyvallah.
Bu zamana kadar ne vermişseniz gençliği düşünmeden verdiniz.
Açık konuşuyorum.
Ha, pişmanım diyor zaten.
Ben on iki bin on ikiden bahsediyorum.
Herkes herkes. Yani öyle değil.
Bak iki bin on ikiden bahsediyorum.
Şi, sen şimdi vermişsin, o vermiş ya.
iki bin on ikide bırakmış.
iki bin on ikide benim bitti.
Herkes. Tamam bitti işte, sen o zamana kadar niye verdin?
Bir kez oy verdim, bitti yani.
Sen o zamana kadar niye verdin? Ya
iki bin on
Hata ettiğini
genç, genç
ikiye kadar iyi
söylüyor zaten.
gençlerin hakkını yediniz.
yürüdüler. Bak iki bin on ikiye kadar yürüyüşleri iyiydi. Samimi olan insanlar çoktu içinde.
Bu Türkiye'de kim ayağa kalk, kalktıysa FETÖ'cü darbesiyle içeriye şey yaptılar. Bak ben Kürdüm.
Tamam, isyan et, itiraz ettin mi ya FETÖ'cüsün, ya P K K'lısın, ya IŞİD'lisin.
Bak ben Kürdüm bak. Ben aynen öyledir. Öyledir. Şimdi bak bak.
Etiket hazır. Bak etiket hazır.
Tamam bak. Er, Er, Erdoğan kimin öğrencisiydi?
Hemen boynuna geçiriverirler.
Kimin elini öptü?
O beni ilgilendirmez.
Erdoğan ilk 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 çıktığında yüzünü göstermedi mi?
Kimin olduğu. Evet.
Benden ya benim benim bu yüzümdür.
Evet.
Bundan fazlasını göre, görürseniz çalmışım.
Kendi, kendi sözü var. Ben diyor zengin olursamsa bilin ki ben zenginliğimi hırsızlıktan elde etmişimdir.
Onun onun üstünde veriyorsunuz, ondan sonra medyaya şunu şuna
Kendi sözü.
Bir gün zengin olduğumu duyarsanız diyor.
veriyorum. Ben buna veriyorum.
Tabii çok zengin olduğumu duyarsanız bilin ki ben hırsızlık.
Bilmem ne, öyle demeyin. Bir işi yaptıysanız
Hatta diyor ya bu garibanlar niye gariban diyor. Hırsızlığı beceremediği için gariban. Çalmayı beceremediği için yani ağzıyla itiraf. Ya dün akşam Binali Yıldırım'ın programı vardı C N N Türk'te.
Bunlar buraya şey reklam için mi çağırıyor?
Kimi?
Nasıl yani anlamadım.
He?
Nasıl
Beni mi?
Bunlar doğru mu konuşuyor da burada şey yapıyor?
yani anlamadım. Söyle abi sen söyle.
He?
doğru konuşmuyor.
Ne yaptıklarını konuşsanız bir de.
Yaptıklarını konuşalım.
He?
Konuşalım.
Niye konuşmuyorsunuz?
Konuşalım.
Söyle.
Konuşalım.
Hangi geli de iyi yapacak? Hadi söyle bakayım.
Konuşalım. Bak
Söyle abi.
He?
söylüyorum, öneri bulunuyorum.
Ben mesela
Ben öneride bulunuyorum.
Hangi geliyor? Hangi gel?
Alternatif söylüyorum. Benim anam da diyor ki ne diyor biliyor musun?
He?
Oğlum Tayyip Erdoğan'a vermeyeceğiz de diyor C H P'ye mi oy vereceğiz? Bak.
Ya tamam da bak yapılanları bir göz önüne al.
Bak benim annem diyor, tamam mı? Ben de anneme ne diyorum biliyor musun? Anne diyorum bak Büyük Birlik Partisi var Muhsin Yazıcıoğlu'nun.
Onlar Cumhur İttifakı ile birlikte.
Verebilirsin. Önemli değil. Ben vekilliğini vereceğim. Önemli değil. Fatih Erbakan var, verebilirsin. Sol görüşlüysense var, Muharrem İnce var. Bir sürü insan var.
Türkiye İşçi Partisi var.
Ha Ahmet Davutoğlu'na falan vermem.
Arkadaş ben iş işe tamam.
Mansur Yavaş var, Ekrem İmamoğlu var.
Bu millet, bu millet Tayyip
Alternatif var yani.
Ya
Erdoğan'ı nasıl çıkarttıysa.
Efendim?
C H P'ye oy vermek suç mu yani?
Hayır ya,
Abi de diyor ki bak
He.
görüşünü diyor.
C H P yok o anlamda demedi zaten.
Suç değil. Ben suçludur demiyorum.
Yani
Millet İttifakı'nı da
Ben suçludur.
C H P'nin C H P'nin neyini gördü bu millet?
destekleyebilir yani.
Ben anlamıyorum ya.
Hayır onu demiyorum.
Tamam da bak et yapılanları hiç konuşmuyorsunuz ha.
Benim annem diyor ki ben buraya mı vereceğim arkadaşım? Ben de diyorum vermeyebilirsin. Bu var, bu var, bu var.
Abiye sorumuzu soralım. Sorumuz var ama.
Bir yapılanları söyleyen var mı burada? Yok.
Abicim sorumuz var.
Verebilir ya.
He?
Şu an abi söyledi az önce, dedi ki iki bin on iki yılına kadar gittikleri yol içinde dürüst insanlar doğru yolda olduğu zamanlar oldu.
He.
Ve ben o zaman destekliyordum. Ama ben araştırdım, sorguladım.
Hmm.
iki bin on ikiden sonra bunlar bozmaya başladı ve bitti. Geldiğimiz noktada kötü diyor abi.
Ne zaman bozulmuş?
Bunu söylüyor.
Tamam.
söylüyor, bak sana soruyu söylüyor.
Dört tane bakan vardı ya, evlerinden kasalar çıktı ya.
Yaptıklarını da söylüyoruz.
Paralar çıktı ya.
on yedi yirmi araba, yirmi beş araba.
iki bin ikide çeyreğin fiyatı otuz iki T L, şimdi iki bin yirmi ikide salatalığın kilosu otuz beş lira.
Anladım.
Bir araba devletten iki tane kasa çıkar mı?
Yaptık, yap, yapmış zaten. Onu
Abicim sana sorumuzu soralım bir. Cumhurbaşkanı...
İçişleri Bakanlığı Emniyet Müdürlüğü içerisinde
Arkada bak şey
Abi bir sorumuzu
adam arıyor ki oğlunu çıkarsın ya.
değil bak.
soralım ya.
Bunların hepsini gördük, dinledik.
Abi sorumuzu
İftira
Bunlar hep bak bir dakika.
soralım abiye. Sen buna ne diyeceksin abi?
Ben yapılanlara bakarım tamam mı? Ha şimdi tamam biraz pahalılık var.
Tamam.
Biraz.
Evet.
Ha?
biraz biraz mı?
E niye gülüyorsun? E
Biraz mı?
iki bin ikide iki bin ikide çeyreğin fiyatı otuz iki liradır.
var tamam.
iki bin yirmi ikide salatanın kilosu otuz, otuz yedi lira olmuş. Öyle bir şey var mı? Biraz nedir ya?
Maskeni taksana hacı. Nerede otuz iki?
Biraz nedir dayı?
Abi.
Biraz nedir?
Salata kaç para?
E, e, kazansın tabii. E, bizim cebimizde mi çıkartacak? Vergiye ödüyor, bilmem şeye bastırıyor, eli çarpıyor.
Pahalı mı geldi?
Hepsi bizim bizim üstümüze yapıyor.
Ele yok kardeşim. Ya kim yapacak onu söyle.
Nasıl öyle yok? Ele yok. Nasıl öyle yok? Şimdi salata otuz iki oldu hemen. Niye otuz iki oldu değil mi?
O çiftçi o ama salat salatayı otuz iki lira yapan çiftçi değil ki.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Hayır salata, bir şey söyleyeyim mi sana? Bak abi, abi çiftçide otuz iki liradan çıkmıyor. Çiftçiden iki liradan çıkıyor, otuz iki liradan millete satıyor.
Abicim sorumuz şu.
Ama bak bir de soru sor, soru sor da ama hiç, yapılanları hiçbiri burada bahsetmedi.
Bir dakika ama soralım. Abicim sorumuz şu. Abicim sorumuzu soralım.
Ha.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yastık altını işaret etti. Aynı zamanda her şeyi devletten beklemek ne gerçekçidir ne de hakkaniyetlidir dedi. Sen ne dersin buna?
O adam doğru söylüyor. Yastık altını bozsa ne olur? Zararın var mı bozdun sen? He.
Bir dakika, bir dakika.
iki bin ikide onlar gelirken hani bozdun, zararın var mı?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Milletin bir kazancı, kazanca istifade ettiğini gördünüz mü?
Hı.
Siz bir kazanca istifade ettiniz mi?
Gördü her herkes, ben gördüm.
Ne yaptınız abi mesela? Şu anda bu beş yıl içerisinde neyi, ne kazandınız abi?
Niye? Nasıl?
Söyleyin.
Ben mi? Bak kazananları görüyorum ben bak.
Evet. Ne kazandınız siz millet olarak, vatandaş olarak neyi kazanıyorsunuz?
Yok. Ne bir millet bak millet yanlış tamam da sorun iyi değil.
Bunu soruyorum.
Sen burada dize sen burada dizesin ki bak arka pahalılık var tamam da değil mi?
Sorum iyi değil mi?
Bırak bunları. Pahalılık var tamam kabul ediyoruz değil mi? Ama bu, bu geçici bir süre.
Abi ne zaman geçecek ya?
Geç geçici.
dört beş yıldır böyle ne zaman geçecek?
üç iki üç ay iki ay içinde geçecekmiş
Geçecek de nasıl geçecek?
Peki bir şey söyleyeceğim.
hepsi.
Çözüm önerisi var mı?
Heh.
Geçecek de nasıl geçecek?
Cumhurbaşkanı aynı zamanda dedi ki külfetine de beraber katlanacağız dedi.
Hı.
Cumhurbaşkanı, yönetenler, büyükler, zenginler, iş adamları külfete katlanıyorlar mı hiç? Gördünüz mü kendilerinden eksiltmeleri? Hiç gördünüz mü?
Eksikleri.
Eksiltme oldu mu hiç kendilerinden? Tasarruf yaptığını,
Hala maaşlar yüz bin lira.
Tasarruf.
kendi harcamalarından büyük bir kısmı
Ama
Hiç kimse demez benim yoğurdum eşi. Tamam mı? Zenginler gayet iyi biraz şeye geçtiler diye çekim yaptılar. Ama başbakanımız da doymuştur. Kim başbakanın yanındaysa, Cumhurbaşkanımızın yanında, kim onun yanındaysa onların sayesinde yeşil yanında kuru da yanıyor.
Cumhurbaşkanı.
Bak yandık resmen. Bu devlet böyle olmaz. Elektrik faturası, su faturası, kira, o bu. Başkanım, ya her şey güzel Cumhurbaşkanı için. Herkes oturuyor yerinde. Hiç kimse araştırmıyor ki gariban kim. Suriyelilere verin Allah verin. Türklerden alın kesin verin Suriyelilere. E, Türkler ne yapsın? Ne yapsın? Bizden kesiliyor. Biz yiyor. Bizim sırtımızdan yiyorlar.
Misafirdir diyorlar.
Ha?
Tamam.
Misafir o zaman yollayacak.
Ne diyorsun abi son?
Bizim Türklerimiz orada savaştı, öldü.
Abla bak ne diyor?
Bizim savaş, bizim Türk neyi?
Şeyin varsa
Yok abi gittim.
Neyin varsa.
Üç kere gittim. Bak bir tek asgari ücreti çalışan damadım yok. Yok.
buyur.
Niye?
Hadi yarın gel.
Senin çocuğun değil, senin amcanın çocuğu öldü Suriyeli. Suriye'de gidip savaşıp. Suriyeliler burada ne yaptı? Çocuk yaptı. Bitti savaş. Niye duruyor Suriyeliler burada?
Onlar da gidiyor yakında.
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Hangisi gidiyor? Kim gidiyor?
Nereye gidiyor? Buradalar.
Sizi yiyorlar abi.
Abi tapılıyor.
Siz gidiyoruz, sizin yanı sıra biz de yanıyoruz.
Gidecek, gidecek daha.
Tamam.
Kim çıkarır? Kimse çıkarmaz abi.
Tamam.
Abi senin yok, olan adamın var. Sana seslenmiyor ki adam.
Kimin var? Kim onlar?
Diyor ki abi kim bu ülkede zengin, zengin varlıklı.
Kim onlar? Ama Cumhur tam da Cumhur Cumhurbaşkanı onlara seslenmiyor ki, millete sesleniyor.
Tamam onlar da milletin içinde değil mi?
Size sesleniyor.
Milletin içinde değil mi onlar da?
Size sesleniyor ama. Senin var mı yastık altında?
Benim var. Ben düğün yapıyorum kardeşim.
Yastık altında var mı para?
Evet var.
E tamam çıkar o zaman.
Ben düğün yapıyorum, çıkarıyorum, veriyorum da. Bak ben düğün yaptığım halde şöyle bir düzende düğün yapıyorum kardeşim.
Tamam. Tamam.
Sıkışığım, çalışıyorum yet yetmiyor ama ama bak bu adam her şeyden şikayet ediyor.
Kolay mı düğün yapıyorsun?
Dedi ki sabah kalktı Tayyip bugün, dedi ki Tayyip Erdoğan altın bugün kardeşim dokuz yüz lira para olsun, sekiz yüz lira, bin lira para olsun. Ben ülkücü bir gencim. Yıllardır ülkü ocaklarında yetiştim. AK Partili değilim. Bu durumu Tayyip Erdoğan mı yaptı, Devlet Bahçeli mi yaptı veya Meral Akşener mi yaptı?
Kim yaptı?
Biz yaptık abi. Bu durumu biz bu hale getirdik.
Nasıl?
Nasıl biz bu hale getirdik? Sen altının var, doların var, sakladın. Ben altınım var, dolarım var, sakladım kardeşim.
Var mı altın doları olan arkadaş?
Misal veriyorum. Bu ülke bizim, bak ben, benim bir saniye bana müsaade et.
Var diyor abi.
Benim param yok kardeşim. Tamam mı? Benim param yok.
Senin var mı yastık altında?
Benim var. Ben düğün yapıyorum kardeşim.
Yastık altında var mı para?
Evet var.
E tamam.
Param yok kardeşim. Tamam mı? Benim param yok. Bu adamın da parası yok. Parası olan adamlara bu iş yarıyor. E bunu üst baştaki yöneticiler mi yapıyor? Yoksa sen gidiyorsun orada bir tane tatlı alacaksın. O tatlı beş liraydı, şu an on lira. beş liraya satıyordu. Bu ay niye on liraya satıyor ya?
Dolar düşüyor. Halk olarak biz niye düşürmüyoruz piyasadaki ürünlerimizi?
Bu adam ekmek yapıyor, tamam mı? Unun fiyatı bir lira atıyorsa o adam getiriyor on beş lira zam koyuyor. Tayyip mi yapıyor abi?
Kim koyuyor?
Abi bunu yapan üreten adam koyuyor işte.
Kim koyuyor?
Üreten adam koyuyor abi.
Çiftçi mi? Çiftçi mi?
Çiftçi değil abi.
Kim?
Ya sana nasıl bir örnek vereyim ya?
Mesela örnek ver, market mi?
Marketler abi bak, üreticiler, üreten adamlar.
Tamam, marketler kim? Kim bu market?
Abi ben özel şahıs sana söyleyemem burada.
Kime yakın?
Eleştirmeyin hükümeti. Sorunu sor, vatandaş cevap verir. Siz söylerken bile eleştiriyorsunuz hükümeti. Böyle olmaz.
Bak ben sana söylüyorum, bu şekilde olmaz yani.
Soruyu sorun ama bırak fikir, vatandaş fikrini sorsun.
Bak helvacı diyor, tamam mı?
Siz hem soruyorsunuz hem eleştiriyorsunuz. Böyle olmaz.
Abi helva yapıyor adam.
Ne dedim ben, söyle.
O adam helva yapıyor.
Siz hükümeti eleştirerek soru soruyorsunuz.
Tamam, neyi mesela?
Nasıl? Yani çocuk cevap verirken çocuğa sanki tepki gösterir. Neden hükümeti savunuyormuş gibi.
Velev ki eleştirdim. Ne oldu yani?
Yani ama siz burada mahke- hakim olmanız lazım.
Tamam, velev ki eleştirdim beyefendi. Tamam, beyefendi velev ki ben eleştirmedim de ben gerçekleri sordum.
Ama siz burada hakim olmanız lazım.
Bak ben gerçekleri sordum.
Ama eleştirmemeniz lazım. Siz burada bu vatandaşa soru soruyorsanız bunun cevabını alırsınız.
Bak abicim. Abicim. Bak çok basit.
Eleştiremezsiniz. Adamın üzerine baskı uyguluyorsunuz.
Abi bak orada ben örnek veriyorum sana.
Çok basit. Çok basit. Ben soru soruyorum.
Çok basit diyorsun.
Ama evet.
Velev ki eleştirdim, ne oldu?
Hadi bana bunu söyle.
Eleştiririz ama o zaman siz kendi fikrinizi insanlara empoze etmeye zorluyorsunuz.
Tamam bunu yaptım. Tamam bunu yaptım. Ne olacak?
Siz kendi fikrinizi insanlar
Yalan mı söylüyorum ben?
Bir şey olacağından değil.
yalan söylemek olmam, söyleyip söylememek önemli değil.
Tamam iftira mı atıyorum? Bana onu söyle.
Ama empoze etmeniz.
Buna cevap veren insan beğenmiyorsa cevap vermeyeceğiz, vermeden siktir olup gitmesi gerekiyor o zaman.
Bir dakika.
Ya cevap vermek o zaman insanların fikirlerini kendine benimseyen fikirleri sunma, sunun insanlara.
Abicim yanlış abi senin değil mesela bu adam mesela cevap vermek istemiyorsa çekip gitsin o zaman, durmasın bile burada yani.
Öyle şey olmaz. Burada kardeşim o zaman kendi fikirlerini
Ya mevzu o değil ya. Hayır benim benim bir
Ya
insanlara empoze et.
mi
Ama hayır.
kanki mevzu o değil. Çok başka bir şey.
eleştirmek suç değil bir.
Ya
Ben söyleyeyim
İki, benim misyonum
ama
diyeceğim, tamam mı? Ne diyeceğim?
sadece soru sormak değil, vatandaşların gerçeklerini, gerçekleri öğrenmesini sağlamak.
bakın bir şey söyleme. Tek bir şey, tek bir şey tamam olabilir.
Bunu artık anlayın. Ha, bu, bu kadar yani, anlatabiliyor muyum?
Bir şey söyleyeyim. Bu bu millet on yedi defa devleti yıkılmış, on sekiz kere devlet kurmuş bir millettir.
Ayrıca, ayrıca eleştirme hakkına da sahiptir herkesin, benim de.
Ama bir şey şöyle söyleyeyim.
Ne diyorsun devlet, anlamadım.
Bir şey söyleyeyim. Tamam da
Anlamadım ne? Anlamadım ne dedin?
Devlet değil.
Hükümetle devlet aynı şey değil.
İktidar.
İktidar devlet değil.
E
Ama insanlar bırakın insanlar görüşlerini söylesin. İnsanlar üzerine ama siz bir de üzerine eleştiri yapıyorsunuz.
söylüyorlar zaten. Söylüyorlar, biz de üstüne soru soruyoruz.
Üzerine yürüyorsunuz ki yani çocuk fikrini değiştirsin diye.
Tamam sen söyle abi. Sana soralım abicim.
Yok bana sormayın. Bana sormayın.
E tamam buyur gidebilirsin o zaman.
Ama öyle de yapmayın.
Nereye gitti o arkadaş ya?
Yani
Nasıl anlamadım? Ben de savunumu yaptım.
hayır eleştiri
Bak sana mikrofonla kayıt yaptım. Ne geldim savunmamı yaptım.
ama sinirleniyorsun. Çocuğun üzerine baskı uyguluyorsunuz.
Çünkü sen de sinirlenerek geldin abi. Sen normal seviyede mi geldin acaba bana?
Çocuğun üzerine baskı uygulayarak söylüyorsun. Ama ben öyle
Hayır,
Abi.
çocuğun üzerine baskı uyguluyorsunuz.
normal seviyede mi?
Abi sen
Si
Abi.
konuyu değiş, konuyu değiş.
Abi.
Konuyu değiş değil kardeşim.
Boş ver, sen sorunu sor.
Sorumuz belli zaten.
Tamam doğru, sen sor.
Heh.
Olay ne biliyor musun abi?
Söyle abicim. Söyle bro.
Onlar orada kırmızı et yiyor, siz burada birbirinizi yiyorsunuz. Olay bu.
Abi de duysa söylesene şu şapkalı abiye.
Abi o duymaz, boş ver. O kendi kafasına göre. Boş ver sen onu. Yani olay bu yani abi. Hükümet mükümet boş işler. Anlıyor musun? Onlar ancak kafasına göre. İnsanlar burada birbirini yiyor, onlar yatıyor. Yok altınmış, yok dolarmış. Dolarımız olsa bizim burada ne işimiz var? Altınımız olsa bizim burada ne işimiz var? Gider iş kururuz amına koyayım. Öyle değil mi?
Devlet dediğiniz şey millettir aslında. Benim gözümde böyledir devletin tanımı. Hükümet farklıdır. Bizim insanlarımız özellikle şunu karıştırıyor. Devletle hükümetin tanımını karıştırıyor. Yani e, bunu sadece A K P olarak bakmayalım. Herhangi bir parti şu an e, iktidara geldiğinde o parti devlet değildir, hükümettir. Biz öncelikle bir bunu ayıralım iki başlık altında. Devlet, millet, yani ben devleti millet olarak görüyorum. Biz olarak görüyorum. Bu meydandaki herkes olarak görüyorum. Şimdi devletin bir parası varsa bu milletin bir parasıdır.